Gerçek olduğuna inanamayacağın beş tarihi olay. Vay be, bunu okuyunca tarihe bakışın değişecek. Bir, Papa bir keresinde ölü bir adamı yargıladı. Yıl sekiz yüz doksan yedi. Papa Stefanus kendisinden önceki Papa Formosus'u o kadar çok nefret etmişti ki mezarından çıkarttırdı, giydirdi, mahkemeye oturttu. Evet, bildiğin çürümüş cesedi tahta oturtup sen neden böyle yaptın Esin diye sordu. Savunma? Yok, ceza? Papa ünvanı geri alındı. Ceset tekrar gömüldü. Yani dirisine laf edemedi, ölüsünden hesap sordu. Gerçek mi? Kesinlikle evet. iki. Bir savaş. Sadece tek bir adam yüzünden çıktı. Hem de domuz yüzünden. bin sekiz yüz elli dokuzda A B D ile İngiltere bir domuzun vurulması yüzünden savaşa girdi. İki taraf da bizim topraklarımızda oldu diye restleşti. Ordu sevk edildi, silahlar yerleştirildi. Sonuç? Kimse birbirine ateş etmedi ama yıllarca süren bir sınır krizi başladı. Sebep hala aynı. O domuz kimin domuzuydu? üç. Tarihteki en kısa savaş sadece otuz sekiz dakika sürdü. bin sekiz yüz doksan altı Zanzibar Sultanlığı ile İngiltere arasında. Sultan teslim olmam dedi. İngiltere bir daha düşün dedi. Düşünmedi. Sonra otuz sekiz dakikada saray bombalandı. Sultan kaçtı, savaş bitti. Yani kahveni koysan savaş bitmiş olurdu. Tarihin espresso savaşı. dört. Mısır'da bir firavun Tanrı'yı iptal etti. Evet, Akhenaton adında bir firavun milattan önce bin üç yüzlerde çıkıp dedi ki tüm tanrılar yalan, bundan sonra sadece güneş tanrısı var. Bütün tapınakları kapattı, heykelleri yıktırdı, rahipleri işsiz bıraktı. Antik çağın en sert tek tanrıcı hamlesi buydu. Sonra ne oldu? Ölünce geri her şeyi eski haline getirdiler. Tanrı iptal etme girişimi başarısız. beş. Napolyon'a karşı. Tavşanlar isyan etti. Şaka değil. Napolyon bir gün büyük bir av partisi düzenledi. Askerleri yüzlerce tavşanı kafeslerden saldı. Ama tavşanlar kaçmadı. Üzerine saldırdı, Napolyon ve adamları kaçmak zorunda kaldı. Evet, dünya tarihinin en büyük generallerinden biri bir grup öfkeli tavşan tarafından püskürtüldü. Gerçek mi bunlar? Evet, yüzde yüz belgeli, tarihten kopup gelmiş, bu da mı olmuş dedirten olaylar. Eğer böyle çılgın bilgilerle beynini her gün sarsmak istiyorsan, abone ol, beğen, yorumda en şaşırdığını yaz. Çünkü burası sadece bir kanal değil. Burası vay be!